Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sonoyuncu oynayacağız. Yanımda Yağmur var.
Evet.
Yağmur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar abone ol tuşuna bastıktan sonra küçük zile basmayı unutmayın.
Aynen. Bu arada bayağı yavaş yavaş gelişiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Yani arkadaşlar Yağmur'a e, Minecraft öğretmemi istiyorsanız böyle şey mesela hmm, Survivor değil savaşma, bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorum.
Minecraft yorumları.
Bu arada Yağmur bir şey diyecekti, her bölüm demişti.
Evet. Arkadaşlar e, e, bizden istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mesela şu, şu videoyu yapın, bu videoyu yapın diye. E, bu tarz videoları istiyorsanız tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Ama ölmemen gerekiyor. Yeah.
Ölmedim iyi ki ha. Orada bilerek vurmadım. Kesin kesin. <laughs> Düşürdüm az da ha.
Arkadaşlar bakın. Şimdi sizin için bu bir tane adam öldürürse hemen gidiyorsunuz like atıyorsunuz. Tamam mı? Söz mü? Şimdi bu. Arkadaşlarımız için bir tane adam öldür. Çabuk.
Tamam ama canım az şu an. Canım dolmasını bekliyorum.
Eğer öldürürsen like atacaklar. Değil mi arkadaşlar?
Aslında arkadaşlar size bağlı. Yani
Evet, size bağlı. Ben eğer videoyu izlediğimde eğer bunu bunu yaparsam like atarım diyorlar. Ben yap like atıyorum. <laughs> Mesela lazerle böyle bir tane kaç tane video açarsan o, o üç tanesine çıkarsa o like atın diyor, ben atıyorum. Şimdi biz burada güvendeyiz.
ama
A değil.
güvendeyiz, güvendeyiz.
Bu arada arkadaşlar e, şey biz bazen tek başımıza kafadan atarak bir oyunlar falan uyduruyoruz. Böyle ne bileyim ben görev veririm.
Oyun arkadaşlar, oyun öneriniz varsa yorumlara yazın.
Bu arada arkadaşlar görevli challenge'lar istiyorsunuz hemen yorumlara yazın ki İbo'ya görev vereyim, yapamazsa ceza alsın. Değil mi?
Aynen, cezayı da yazın.
Bu arada arkadaşlar evet cezayı yazmayı unutmayın. Hemen gideceğim yorumlara.
Yoksa böyle eğlencesi kalmaz.
Evet.
Hep Yağmur verir böyle. Siz beğenmezsiniz videoyu. Aslında beğenin diye yapmıyoruz. Eğlenin diye yapıyoruz. Ama
Hem biz de eğleniyoruz hem siz de eğleniyorsunuz.
aynen.
E şimdi bu adamı adam şeyleri çağırıyorlar.
Adamın oltası var, alamam ki.
Doğru. Mesela <laughs> kaldı orada, ben nasıl geçeceğim diye.
Doğru değil.
Hemen geliyor.
O zamana kadar bir şey yükseltiriz. Adam bile yere düşüyormuş.
Gördün değil mi Rovaş'ı? Kardeşim seni salacağım. Ya kardeşim yürü git. <gasps> Şöyle kaç.
Kaç evet kaç. Kaç oldu.
Hop hop. Aha saldır saldır. Oltayı bana bir verir misin dostum? Öldün. İyi ki aldım. Oha. Nasıl geldi gördün değil mi Yağmur?
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu istiyorsanız da yazmayı unutmayın.
Brawl Stars, Brawl.
Ne fark ediyor?
Doğru diyor.
Bu arada Brawl Stars videosu çektiğimizde eğer bir şey çıkartana kadar bir şey yeme videosu istiyorsanız yazabilirsiniz.
Bu arada aşağıda İslamder'in kanalı var. Like adarsınız, atarsınız.
Evet, o kanalda ben de varım arkadaşlar.
Frank çıkartana kadar bir, aynen spoiler vermeyek şimdi.
Çakıl taşı yiyeceğiz. Ama ama ya, yani o video birkaç gün sonra çıkabilir arkadaşlar.
Önemli.
Bekleyin.
Çakıl taşı bekliyoruz böyle.
Yani birkaç tane çakıl taşı alacağız. Bakalım inşallah.
Kutu biriktiriyorlar.
Evet, kutu biriktiriyoruz şu an arkadaşlar. İnşallah Frank çıkar.
Ah be, öldüm ama ikinci oldum. Neyse ikinci partimize geçelim.
Olsun.
Böyle beklerken biz. Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi yorumlara yazın. Facecam bir de Yağmur'un da yüzünü görüyorsunuz. Benim de yüzümü görüyorsunuz. Yani bu
Arkadaşlar aslında bir milyon olunca İbo yüzümü gösterecekti ama şimdi gösteriyor.
bir, bir bin abone, bin bin.
Bin işte.
Bir milyon ne oğlum?
Ne fark eder ya.
İkide bir ne fark eder deyip duruyor be.
Şu yüz var ya, o yüz. O yüz Miraç'ın arkadaşı. Biz öyle diyoruz.
Miracı tanımayan vardır arkadaşlar. Yani ona bir şey demiyorum. Arka, kardeşim benim diyelim. Miraç'la video çekmemi veya Ömer'le video çekmemi istiyorsanız bir de yorum like, değil mi? Değil mi Yağmur?
Bazı YouTuber'lar arkadaşlar sizi kandırıyor ve hileye açıyor. Onlara inanmayın.
Mesela e, buradan bir ad verirdim. İsim. Vermeyeceğim.
Ver ver ya.
Yok şimdi şey telif, telif değil de videomu kaldırırlar şimdi. O yüzden isim vermeyeceğim.
Ben verebilirim ama.
Ha?
Arkadaşlar e, inşallah like atarsınız değil mi?
Aynen.
İnşallah bir like gelir yani. Bir like'ın inşallah gelir.
Adam benden iyi seti var. Ölürsem bir şey olmaz yani. Kardeşim iki saattir kanserleme.
Bu arada arkadaşlar İbo çok iyi kullanıyor her şeyi. Nasıl el becerisi hızlı olduğu için o, o el becerisini nasıl elini hızlı yapabildiğini öğretmesini istiyorsanız eğer yorumlara yazın. Mesela İbo o kadar hızlı basıyor ki çok iyi oynuyor. Siz de çok çok sert basıp çok iyi oynamak istiyorsanız yorumlara yazın.
Çok sert değil de böyle jitter, jitter öğretirim belki size.
Dur dur dur.
Ben savaşırken yapamıyorum.
Evet ama like atarsanız. Like atarsınız.
Aynen. Ama isterseniz tabii. Biz zorunlu değiliz yani.
Evet.
Mesela ben bir kanal var. Mesela bir örnek vereyim. Mesela ya neyse, üçüncü partimiz mi ne? Geçen arkadaşlar Arkadaşlar bir kanal var. Mesela benim kanalım örnek. Videoyu beğenmediniz, dislike atabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Yani sizin kararınız. Mesela videoya şey de koyabilirsiniz. Ne? Ya dislike atabilirler yani. Şey
Arkadaşlar bu arada dışarıdan gelen sesler için özür dileriz.
aynen aynen. Şu an bizde geliyor, sizde gelebilir mi bilmiyoruz.
Birazcık.
İnşallah videoya gelmiyordur.
Evet inşallah.
İnşallah bir de video güzel çekiliyordur şu an, kalitesi falan. İnşallah bir şey olmaz videoya. Valla o kadar uğraştık arkadaşlar. İkinci video deneyişimiz.
üç üç.
Üç, aynen aynen pardon.
İlk, arkadaşlar ilk öncesinde birazcık kötü çektik. İkincisinde e,
Yok aslında güzel çektik. Baskın yedik.
hayır, ilkinde böyle kötü dedik. Bir daha çektik. Ondan sonra Gülzar teyzem baskın yaptı.
Teyzem, teyzem yani.
Teyzem yaptı.
Neyse, kötü öldüm.
Üçüncüsü de bu. Yani.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.